Arkadaşlar merhaba. Bugün yine yeni bir eğitim videomuzla beraberiz. Bugünkü eğitimimizin konusu performans değerlendirme yöntemleri olacak. Geleneksel performans ve modern performans yöntemleri neler, onlara bakacağız. Ama önce isterseniz kısaca bir performans nedir, performans yönetimi nedir, onlara kısaca bir değinelim. Arkadaşlar, performans öncelikle bir kişinin çalıştığı ortamda göstermiş olduğu başarı, yani işindeki durumu kişi açısından bakarsanız. Şirket açısından da bakarsanız performans dediğimiz şey hedeflere ulaşabilmek için, yani şirketin stratejik hedeflerine ulaşabilmek için yöneticiler ve çalışanlar arasındaki bir iletişim kurma süreci olarak da değerlendirebiliriz. Performans çeşitli aşamalardan geçmiş, çeşitli zamanlardan geçmiş, değişikliğe uğramış ve bir takım şekillerde uygulanmış. Ama mutlaka bir şekilde işverenler çalışanının performansını artırmayı istemişlerdir. Ve bunu yaparken de kendi şirketlerinin geleceğini düşünmüşlerdir. Çünkü iyi performans veren çalışan iyi bir şirket demek. Bu da kaliteli ürün demek ve müşteriye daha iyi sahip olma anlamına gelir. Yani müşteriyi elde tutma anlamına gelir. Müşteri odaklılık olarak düşünebilirsiniz. O yüzden performans her zaman için bizim için önemlidir. Tabii bu performansı değerlendirmek de ayrı bir meziyet ister. Buna sürekli öyle istediğiniz gibi yapamazsınız. Ama bunun için bir takım yöntemler kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biz öncelikle geleneksel ve modern performans yöntemlerinden bahsederken şunları düşünmemiz lazım. Yani bu yöntemler neler? Bunlara nasıl yöntemlerdir? Bunlara kısaca biraz değinelim. Öncelikle geleneksel yöntemlerden biraz bahsetmek gerekirse geleneksel yöntemlerde daha çok iş gücüne dayalı bir yöntem sistemi vardır. Burada işverenin hedeflerine ulaşabilmek için iş gücünün oranı aslında bakılır geleneksel yöntemlerde. Bunlar düz sıralama yöntemi var. İşleyeceğimiz konulardan bir tanesi. Sonra eşli karşılaştırma yöntemimiz dediğimiz bir yöntemimiz var. Grafik derecelendirme ölçeğimiz var. Derecelendirme yöntemi, zorunlu dağıtım yöntemi gibi yöntemlerimiz var. Kontrol listesi yöntemimiz var. Yine kritik olaylar yöntemi var. Gizli değerlendirme yöntemi var ki bunlara hep geleceğiz. Davranışa dayalı değerlendirme ölçeğimiz var. Serbest form ve kompozisyon yöntemimiz, bir de grup değerlendirme yöntemimiz bulunmaktadır arkadaşlar. Bunlar geleneksel değerlendirme yöntemlerimiz. Şimdi derecelendirme yöntemine baktığım zaman bu derecelendirme yönteminde çalışanları 1'den 10'a kadar bir derecelendirme yapılır ve buna göre kişinin performansı ortaya çıkarılmaya çalışılır. Ama bu tabii her zaman için doğru sonuç vermeyebilir. Dezavantajları olan bir yöntemdir. Yine de Burada çalışanın samimiyeti, tutumu, performansı dikkate alınabilecek yöntemlerden birkaç tanesidir. Bunun haricinde baktığınız zaman arkadaşlar yine zorunlu dağıtım yöntemi var. <clears throat> Bu büyük organizasyonlarda popülerliği olan bir yöntem ve burada çalışanın büyük organizasyonda çalışanın bir farkındalık ortaya koymasına dayalı bir yöntem ve çalışanın üretken olmasına katkı sağlar. Yani belli bir şey sağlar. Vasat bir çalışan mı, üretken bir çalışan mı olup olmadığını ortaya koyar. Belli bir kriterler vardır. Bu kriterlerin altında kaldığı zaman vasat olan kişinin işte sonucuna karar verilir veya daha yüksek performans gösteren çalışanın ödüllendirilmesi gibi düşünceler olabilir. Kontrol yöntemi, kontrollü liste yöntemine baktığımız zaman bu kontrol listesi yöntemi daha çok insan kaynakları yöneticileri tarafından hazırlanıyor ve çalışana ilişkin açıklayıcı ifadeler burada bulunduruyor. Ve bu çalışanın vermiş olduğu, çalışanın hakkında vermiş olduğu sorular vardır. İki tane soru vardır. Evet ya da hayır şeklinde bunlara cevap verirsiniz ve evet, hayır, doğru veya böyle değil şeklinde cevap verebileceğiniz genelde bir liste yöntemi. Kritik olaylar yönetimine baktığınız zaman bu daha çok denetimin eksik olduğu kritik olaylarda performansın nasıl gösterdiğini, işçinin çalışanın performansını nasıl gösterdiğiyle alakalı bir durum. Ve bu davranış karşısında tutulan kaydın değerlendirme yöntemidir. Yani özel olarak çalışan tepkisini ölçmeye yarar bu durum daha çok. Burada önemli olan şey da kişilerin olumsuz olaylara daha fazla odaklandığının ve olayların bunun sonucunda da olaylardan elde edilen sonuçların kaydedildiği bir sistem olarak düşünebilir ama hatasız değildir tabii ki bu da. Gizli değerlendirme yöntemi dediğimiz yöntem daha çok kamuda uygulanan arkadaşlar. Bu çok objektif midir değil midir onu bilemem. Yıllarca ben de kamuda çalıştım. İnsanlar sizin hakkınızda bir değerlendirme yaparlar ve bu gizlidir. Kimse görmez bunu. Hakkınızda yani bir yorumda bulunup sizin geleceğinizle alakalı bir rapor düzenlenir. Bu işte gizli olaylar değerlendirme daha çok kamuda gerçekleşen bir durumdur. Davranışa dayalı değerlendirme ölçeklerine gelince bu ölçekte derecelendirilenin işi yaparken çalışan davranışı gözlemlemesi. Yani çalışan işi yaparken nasıl bir tutum içerisinde oluyor, neler yapıyor, neler yapmıyor bunlara bakılıyor. Bu daha sonra bu davranışları gözlemleyen kişi bu davranışları derecelendirme sistemine göre not veriyor arkadaşlar. Ölçeklendiriyor ve bunu karşılaştırıyor. Karşılaştırdığı zaman da bu ölçekteki derecelendirmeye göre bir takım Puanlama yaparak kişinin performansının doğru olup olmadığını veya istediğimiz ölçüde olup olmadığını ortaya koymaya çalışıyoruz. Serbest fon ve kompozisyon yöntemine gelince arkadaşlar, burada çalışanın hakkında genel izlenimlerle alakalı kısa bir yazı yazılır, tamam mı? Bu daha çok öznellik isteyen bir olay ve kişinin değerlendirilmesinin yazma kabiliyetinin bağımlılık gibi bazı dezavantajları vardır. Bunları kişinin performansını siz kısa alakalı bir yazıyla değerlendirirsiniz ve sonucunu göre işlem yaparsınız. Grup değerlendirme yöntemi ise şu. Burada birden fazla çalışan kişi vardır gruplarda ve bu birden fazla kişi tarafından değerlendirilir. Yani çalışanın amiri ve birçok üst düzey yetkili tarafından da yine bu değerlendirme yapılabilir. Performans standartlarını tartışırlar ve performansını, kişinin performansını değerlendirir. Burada performans standartını tartışıp kişinin performansını değerlendirmek de vardır arkadaşlar. Yine modern yöntemlere baktığımız zaman modern yöntemlerde ise şunlar var arkadaşlar. Değerlendirme merkezi yöntemimiz var. Amaçlara göre yöntemimiz var. Psikolojik değerlendirme yöntemimiz, 360 derece değerlendirme yöntemimiz, blanket score card yani dengeli sonuç kartı yöntemimiz var ve yetkinliklere dayalı değerlendirme yöntemlerimiz var. Yine bunlara baktığım zaman merkezi değerlendirme merkez yönetime baktığımız zaman bu etkinlik ilk önce 1943 yılında ABD'de ortaya çıkmış ve İngiltere'de geliştirilmiş. Burada yöneticilerin eğitimli gözlemciler tarafından işle ilgili alıştırmalara katılması sağlamak için bir araya geldikleri bir yöntemden bahsedebiliriz. Bir dizi seçme ve alıştırmalar yapılarak performans kaydı ortaya çıkarılmaya çalışılıyor. Amaçlara göre yönetimde baktığımız zaman bu konsept 1954 yılında Peter Drucker tarafından başlatılmış ve ona göre çalışanın performansı bir kuruluşun yönetimi tarafından belirlenen hedeflere uygunluğuyla ölçülüyor arkadaşlar, değerlendiriliyor. Yine psikolojik değerlendirme yöntemimiz var. Bu psikolojik değerlendirme yöntemimizde de çalışanın geçmiş performansından ziyade gelecekteki performansıyla alakalı bir durumdur. Gelecekteki performansında değerlendirilir. Burada psikolojik testler yapılır. Üstlerle tartışma ve diğer değerlendirmeler gözden geçirmesi şeklinde yapılabilir ve gelecekte kişinin performansının nasıl olacağını ölçülmeye çalışılır. Tabii şu anda en çok kullanılan performans yöntemlerden bir tanesi de 360 derece değerlendirme yöntemi. Bu daha şeffaf, daha objektif ve daha katılımcı bir sonuç ortaya çıkar.
Burada geri bildirim alınarak yapılan bir şeydir. Çoklu noktalar benzer şekillerde her çalışan için amirinden, meslektaşından, çalışanlarından, iş arkadaşlarından, müşterilerinden performans geri bildirim aldırma fırsatı doğar ve buna göre kişinin performansını ortaya konulmaya çalışılır. Ki 360 derece performans yöntemi şu anda en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesidir. Dengeli sonuç kartı dediğimiz Blanchard Scorecard 1994 Robert Kaplan ve David Norton tarafından ortaya atılmış bir makale olarak yayınlanmış arkadaşlar. Ve sonuçta yetkinliklere dayalı değerlendirme. Burada da kişinin yetkinliklerine dayalı olarak, son olarak da kişinin yetkinliklerine dayalı olarak yapılan değerlendirme yöntemimiz var. İhtiyaç duydukları yetkinlikleri almalı veya bunlara göre neler yapmalı şeklinde olabilen bir sistemden bahsediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün kısaca performans değerlendirme yöntemlerini çok kısa bir şekilde değerlendirdik. Daha sonra bu yöntemler üzerinde ayrıntılı olarak tek tek inceleme yapacağız. Kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Hayırlı pazarlar, kendinize iyi bakın. Mutlu günler diliyorum.